Evet, benim yaptığım gibi. Sol ayakla başlıyoruz yürümeye, tamam mı? Hazır. Hop deyince. Hop. 1 ve 2.
Gel sen buraya yanıma.
Kaldır elleri. 3. Düz yürü. 4 ve 5 ve evet. 6 ve 7 ve dön ortaya. Sol ayak. Hop. 1 ve kaldır elleri. 2 ve diğer. 3 ve yürü. 4 ve kartal kızlar kız gibi. Öyle. Allah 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 hop. Yürü.
Hadi bakalım.
Devam et. Aç. Orta orta atla. Hop. Şimdi çapraz atacağız. Şimdi çapraz at. Ortaya dön. Yönüne dön. Ortaya dön. Güneş açtı. Harikasınız gençler be. Hey! Hop. Otur temizliği. Esme. Güneş açtı. Hey be.
Aa, çok güzel burası.
Hop. Ayaklarını aç. Şimdi vur dizi. Kalk. Aşağı. Allah Allah. Olduğun yere bak. Hop.
Boş ver annem, kirlensin.
Düz gidiyoruz. Kaldır elini.
Yapışır. O kirlenecek dedim ben sana.
Devam et. Evet, ortaya dön.